Merhaba sevgili seyirciler. Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün şöyle üç tane kabağım var. iki tane domatesim var. iki tane patatesim var. iki tane de soğanım var. Soğanımın birini soydum. Patatesimin birini soydum. Şimdi gerisini soyacağım, sizlere göstereceğim. Kabaklarımı da rend böyle e, kazıdım. Şu soğanlarımızı bir soyalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim beni ağlatmadan ben bu arkadaşları soyayım, doğrayayım. Sonra yemeğimize başlayalım, değil mi? Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben her zaman video çekemiyorum. Kameram yok. Kameram olmadığı için video çekemiyorum arkadaşlar. Telefonla da e, telefonum iyi değil. Güzel çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Buradan e, bana destek veren arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı. Vermeyenlerin de canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ama verirlerse de çok sevinirim yani. Şimdi ben bunları soyayım şöyle. Çöpümüzün içine gönderelim. Yıkadım ben bunları ama şu kabağımızı da şöyle hemen alayım. Şu şekil kazıyacağım. Ee, kabuğunda vitamini bunların. Ben vitaminlerini gidertmek istemiyorum. Şöyle alaca bulaca. Şöyle kazıyalım. Şöyle hemen. Soysanız da olur. Ama ben soymak istemedim. Şöyle hemen arkadaşlarım. Şöyle çiğsinden. Tenceremin de kulpu sallanıyor bakın. Vallahi sallanıyor. Hemen şöyle çiğsinden soğanlarımı doğrayayım. Şöyle jülyen jülyen doğrayacağım. Doğradım soğanlarımızı. Bu arkadaşlar beni ağlatmayacak bugün. Bugün bunlar beni ağlatmayacak. Ağlatanlar var ama herhalde bunları ağlatmaz. Şöyle gelişi güzel jülyen jülyen şu şekilde doğradım. Sonra canlarım şu şekil kavurmayacağım soğanları. Altına koyuyorum.
Patates atmazsanız bu tam böyle diyet yemeği. Yine patates de atarım. Bir tane atın içine, bir şey olmaz. Bence. Ben mesela bir hafta bundan yiyeyim. İnan ki zayıflıyorum. Yani ben kendim zayıflamak istemiyorum da öyle yani. Yani iki gün uğraşsam ya da bir hafta uğraşsam zayıflarım yani. Hemen bunları da böyle doğradım. Şu şekil. Sonra kabaklarımızı böyle arkadaşlar. Hatta ben bu kabakları buraya doğrayayım. Biraz patateslerinden şeyler, e, soğanlar kavrulsun. Bunun içine doğrayayım. O arada patateslerle soğanlar kavrulsun arkadaşlar. Evet. Hı. Şöyle hafif sıvı yağ koyayım. Hı. Kapağını kapatalım. Böyle başlayalım doğramaya. Ben de burada soğanlarımızı soyduktan sonra, patateslerimizi doğradıktan sonra bunları doğrayacağım. Hemen onlar kavrulsun orada. Şöyle. Kabağım da çok güzelmiş. Çekirdek bile yok içinde. Bunları da böyle doğruyorum. Ay ay. Ay ay doğruyorum yani. Şöyle ay şeklinde, yarım ay şeklinde. Kabaklarım da gerçekten çok güzelmiş. İçlerinde hiç çekirdek yok bakın. Evet arkadaşlar, şöyle biberlerimi de doğruyorum kabaklarımın üstüne. Bunlar acı olduğu için biraz var biberim. İki tane atacağım, çok acı. Hemen şöyle bir karıştırdım soğanlarımla patatesleri. Şöyle hemen kabuğunu da soyalım domatesin. Domates koyacağım üstüne. Evet. Hemen biber salçası azıcık içine. Şöyle çok az.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle kabaklarımı şöyle koyayım. Çevirebilir miyim şöyle? Evet. Evet. Şöyle üstüne tuz atayım da sulansın. Kendi suyuyla. Altını kısalım. Sonra domateslerini hemen doğrayayım. Domates de domatese benzese inan ki benzemiyor. Hemen şöyle domateslerimi de üstüne şöyle doldurayım. Koyayım. Domatesiyle de pişsin. Şurada biraz sıcak suyum vardı. Hemen şöyle yarım bardak kadar patates su çeker çünkü. Şöyle dibine yarım çay bardağı kadar bir dibine su koydum. Sonra kusura bakmayın kameranın önüne geldim ama hemen şöyle az pul biber, az da kırmızı toz biber alacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Bunlar şimdi böyle bir pişsin. Biraz durduralım. Sonra görüşürüz, tamam mı? Evet. Evet arkadaşlar. Evet, yemeğimiz pişti. Hafif böyle bak burayı dur sarar gibi olmuş. Suyunu çekmiş. Biraz daha sulanmış, çekmiş. Karıştırdım. Birazcık su koyacağım tekrardan. Az bir şey. Çok az. Bakın çaydanlıktan gelen suya. Bu kadar. Evet. Görüyorsunuz suyunu. Çok sulu da değil, susuz da değil. Hafif. Evet.
Evet arkadaşlar, bunun içine isterseniz pirinç koyabilirsiniz. Diyet yemeği yapmadım. Ben kendim için yapacağım. Biraz böyle hafif olsun diye. Pirinç falan koymuyorum. İsteğe bağlı koyabilirsiniz ilk böyle e, pişmeden önce. Şöyle hemen yarım fincan kadar. Ondan sonra böyle bir yemek yapabilirsiniz kendinize. Kabak, soğan, içine sarımsak koyabilirsiniz. Benim sarımsağım yoktu. Sarımsak da çok pahalı arkadaşlar. Gerçek yanına varılmıyor. Ondan sonra böyle bir yemek yapabilirsiniz kendinize. Evet canlar. Şimdi yanına bir kaşık yoğurtla şöyle ben bir servis yapayım. Daha kaynıyor. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet canlar. Şöyle tam bir diyet yemeği. Harika. Kendinize iyi bakın. Bu yemeği denemeyi unutmayın. Deneyin. Kabak sevmeyenler bile kabak sevecektir. Hoşça kalın arkadaşlar. Destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her nerede yaşanıyorsa, yaşıyorsanız, nerede yaşıyorsanız oraya selam olsun arkadaşlar. Bütün Avrupa, Türkiye, beni izleyen herkese selam olsun. Kendinize iyi bakın. Evet, yemeğimiz daha kaynıyor. Benim işim aceleydi. Yemeyeceğim bu yemeği. Böyle servis yapmak için size gösterdim. Şöyle tekrardan koydum. Yani kapatalım altını, sonra yiyeceğim. Şu an karnım tok.